Net gözüküyor mu bu?
Gözüküyor, netledi şimdi. Hülya Hanım, kamera arkası hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle Tuğba kesin kaybedecek. Çünkü Tuğba sadece benim adımı ve soyadımı biliyor. Yani soyadımı biliyor mu o da şüpheli yani. Belki büyükbaş falan sanıyor olabilir.
İkinizin de birbirine benzer çok fazla sorusu olabilir. Ya çok fazla demeyeyim de, çok fazla demeyeyim de iki üç tane belki.
Ben Tuğba'yı çok iyi tanıdığımı düşünüyorum. En az altı yedi tane bileceğimi düşünüyorum. Zaten onun soru var. Tuğba kesin kaybedecek. üç tane falan. O en kolayları bak.
Bu kadar şey deyip de kaybedersen çok gülerim.
Ya şimdi hayatın sağ solu belli olmaz ama yani soruları sen de gördün. Tuğba'nın sorusunu da sen gördün. Benim sorularımı da gördün. Hangimiz daha çok bileceğiz? Sen söyle aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? İkinizin de yani aslında bütün soruların cevabını biliyorsunuz bence.
Arkadaşlar bunlar yeterli olur mu sizce?
Ya hayır biliyoruz da unutmuşuzdur.
Neyi
Bize
Yani öyle çok
mesela?
dikkat etmemişizdir.
da şey sorular değil yani. İkinizin de soruları o kadar yani çok da zor değil yani.
Çok zor mu? Koy bakayım burası okey mi? Mesela.
Tamam.
Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda bir konuğumuz var.
Merhaba.
Hülya. Zaten canlı yayınlarıma girdiyseniz Hülya'yı tanıyorsunuzdur. Şimdi beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğiz. Bu arada küçük bir bilgi, biz altı değil sekiz. sekiz yıldır arkadaşız.
sekiz, sekiz.
Ben kendime hiç güvenmiyorum.
Ben kendime güveniyorum ama Tuğba'ya hiç güvenmiyorum.
Arkada reji olarak da Betül var arkadaşlar. Şimdi bize teker teker Betül soruları soracak. Yazacağız. Bilemeyenin kafasını suya sokuyoruz. Sularımız burada.
Soğuk su bir de.
Evet. Tamam.
Tamam, başlıyorum o zaman. Hazır mısınız?
O zaman ilk turda.
Evet.
İlk Tuğba'nın sorusuyla başlıyoruz.
Ay, çok heyecanlı.
Bir bir gideceğiz.
Heyecanlıyım.
Ay, çok heyecanlı. Ben de yazacağım değil mi bunu?
Evet. Ee, birbirinize göstermeden ellerinizi koyun.
Beraber göstereceğiz. Tamam. Benimkine bakmaman gerekiyor.
Tamam.
Tamam, başlıyorum. bir. Tuğba YouTube kanalı ne zaman açtı? Cevapları yazıyoruz, söylemiyoruz.
Bunu ay olarak mı söyleyeceğim?
Yani o yılını söylemiş.
Sadece yıl.
Ama bence ayda olabilirdi.
Ha, yıl mı?
Ben ayını da bilmiyordum. O yüzden.
Tamam, o zaman yılını yazın.
Bu kolay. Bunu bilir. Kolaydan başlıyoruz.
Aynı anda açacaksınız. Hazır. Açın.
iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört.
İkinizinki de doğru.
Tamam. Doğru.
İki.
bir sıfır.
Evet, ben kazandım.
Tamam. Çok heyecanlı.
Şimdi sıra Hülya'nın sorusunda. Hülya'nın doğum tarihi ne zaman? Ay, yıl, gün. Her şey olacak.
Hepsi.
Hepsi olacak.
Bak bunu bir bilme var ya.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ne? Kız benim, ben yanlış mı saydım? Tövbe, ne on yedisi?
Eliyle hesaplıyor ya.
Hazır mıyız?
bir, iki, üç.
iki, üç.
yirmi dokuz, sıfır dokuz.
<gasps> Tuba, sana inanmıyorum. Geri kal. Ben Ağustos'ta doğdum ya.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ama ama saydım.
<laughs> Bana ne?
Hayır. Ama hayır, Ağustos diye.
<laughs>
Ama böyle bir şey yok. O yüzden
Ama yanlış saymışım.
O senin sorunun.
o yüzden defterleri arkaya atıyoruz.
Aşkım benim, gel.
Hazır mıyız? Gözlüğü de çıkaralım.
Ama hayır bak.
Tuğba beni ilgilendirmiyor. sekiz yazsaydın.
Ben küçük bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz.
Hadi bakalım Tuğba'cığım. Hazır mısın?
Değilim.
Hazırsın, hazırsın.
Kafanı sakın sıkma.
Beni sokmadı mı?
Hadi.
<laughs>
<coughs> Tamam. Ama benim şalım var. Benim şalım ıslak mı yapacağım?
Bana ne ya? Allah Allah.
Senin de saçını, saçını sokacağız o zaman.
Tamam.
Suyu bir de daha fazla koymuştun.
Aa, toka lazım bana ya.
Yine az koymuşsun.
Hayır. Evet, Hülya az koy az koy diye ısrar etti çünkü.
Su israfı.
Tamam arkadaşlar, ben bunu ben bunu saymıyorum.
Ama kafasını soktum yani.
Yanlış bir matematiksel hata yüzünden yanlış yaptım.
bir bir aman iki bir.
Evet.
iki sıfır mı oluyor?
iki sıfır arkadaşlar.
Ya da bir sıfır mı kalıyor?
Hayır.
iki sıfır.
Evet arkadaşlar, iki sıfır devam ediyoruz.
Hadi sor.
Benim sorum.
O zaman sıra Tuğba'nın sorusunda.
Arkası.
Tuğba ne zaman kapandı?
Sınıf olarak yazabilir miyim?
Evet. Zaten öyle yazmış.
Öyle yaz. Ben öyle yazdım değil mi?
Tuğba'nın tarih hesaplaması yok. Daha demin anlattık bunu.
üç, iki, bir. beşinci sınıf.
Dördüncü,
Dördüncü sınıf yazı. Hayır, kabul etmiyorum.
Abi dördüncü sınıf yazı altı oluyor.
Beşinci sınıf değil. Dördüncü sınıf yazı. Cevap ne yazıyor?
Aman.
Dördüncü sınıf yazı.
dördüncü sınıf yazı.
Tamam beşinci sınıf oluyor. beşe geçmiş oluyorsun.
Ama dördüncü sınıf yazı olması doğru cevap.
Evet. Ben...
Evet. Çirkef.
Evet.
Çirkefin tekisin.
Hayır. Bak dedim ki başlamadan önce soruların cevabı tam olacak dedim. Hadi. Evet arkadaşlar.
Allah kahretmesin ya.
İyice batırıyoruz lütfen.
Evet, iyice batıracağım. Sen benim şalımın hepsini suya yaptın. Kendini tutma Hülya. Kasma kendini. Sokacağım kafanı.
İyi bari benim işime gel.
Ya. Devam ediyoruz o zaman. Şimdi sıra Hülya'nın sorusunda.
Hülya önündekileri değiştirse.
Abi yeter, bu koltuktan niye böyle <laughs> sesler geliyor?
Tamam hadi.
Sıra Hülya'nın sorusunda.
Evet, bu arada şimdi iki bir oldu arkadaşlar. Benim sorumu bilemedi çünkü.
Sıra Hülya'nın ikinci sorusunda. E, e, Hülya'nın en sevdiği şarkı.
He tamam, biliyorum.
Bir an, bir an yüz ifadenden.
Bunu bilemezsen zaten çeker giderim ya gerçekten.
Ek bir şey bekledin mi soruya? Bu şarkının yazarını da.
Evet evet evet.
Hayır yok, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
<laughs> Eklesin.
Kabul etmiyorum.
Kabul edip etmeyeceğini şu an düşünerek.
Ama bu bu Hülya ile alakalı bir soru değil ki.
Benimle alakalı bir soru.
Hayır, yazarının yazarı mıdır şey, hayır kabul etmiyorum. O, o cevap orada var mı?
Söyleyemem.
Cevapta o yazıyor mu?
Yazmıyor.
Yazmıyor değil mi? Bir, iki,
Tamam üç, iki, bir.
Ben sadece bunu bilemeyeceğini biliyorum.
bir. Neyleyim İstanbul'u.
Oh, çok şükür ya.
Evet doğru. Cevap
Tamam.
Çok şükür ya.
e, iki iki.
iki iki oldu arkadaşlar. iki iki.
Evet. Devam edebiliriz.
Tuğba'nın üçüncü sorusundayız. Tuğba'nın kaç tane ayakkabısı vardır?
Ben bunu Tuğba biliyor mudur bunu?
Bileceksin. Biliyorum. Yazdım oraya, dur. Ben şimdi bir daha sayayım. Yaz içinden say.
İçinden say. Gördün mü?
Gördün mü?
Biraz daha düşünmeni tavsiye ediyorum.
Hülya, hayır sus. Betül sus.
Biraz daha düşünsün.
Tamam mısın? Hazır mısın?
Hadi bu, bu da sana yaptığım ilk iyilik olsun.
bir, iki, üç, beş.
iki, üç, dört.
İyilik yapmıştım.
Arkadaşlar dört ayakkabım var.
Ya hayır, ben kabul etmiyorum. Betül, Betül.
Bana ne?
Bakın şeyde var.
Olsun.
Şurada dört yazıyor. Sonra Betül deyince üstünü çiziyor.
İlk dört yazmış, sonra Betül deyince beşe döndürdü arkadaşlar. Ama olsun, yine de ben sonuca bakarım.
Ben
Sen rezil bir insansın. Duydun mu?
Getir getir aşkım.
Dokunma kafama, ben kendim yaparım.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum.
Ya ama tanımadığımdan değil bu. Ya bak abi çirkefin tekisiniz ya.
Bana ne çıkar? Bir, iki.
Kamera çok düştü bu arada. Ellemedim ki zaten daha demin de.
Arkadaşlar skorumuz üç iki. Ben üçüm, Hülya iki.
Reziller sizi.
Evet. Evet.
Şimdi geldik Hülya'nın.
Şimdi Hülya'nın üçüncü sorusuna. Bence basit bir soru.
Çok basit yani, bunu bilemiyorsan.
Hülya'nın yapmak istediği meslek nedir?
Hmm, okey. Ben bunu biliyorum.
O yüzden şöyle çeviriyorum.
Bakma.
Ne bakıyorsun? Ama ben niye ne bakıyorsun dedim ya bize.
Bir dakika düşüneyim. Tamam. Bir, iki, üç. Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisi, evet.
Bilerek sen yanlış yaptı mı diyorum. Yanlış dediğin de, dedi diye.
Evet arkadaşlar skorumuz dört iki.
Tamam.
Ben kazanıyorum.
Bir kere hile vardı da neyse.
Tamam.
İşte Tuğba'nın üçüncü, dördüncü sorusunda evet.
Benim dört. Çok
Tuğba'nın en sevdiği makyaj malzemesi nedir?
Bunu bilmen lazım Hülya.
Bunu
Bunu bilmen lazım. Bakma. Baktı mı?
bakmadım.
Baktı mı?
Vallahi bak. Vallahi görmedim.
Hülya.
Vallahi görmedim.
Değiştirirsen ağlarım.
Baktım ama görmedim. Sen
Bakma.
Neyse yazdıktan sonra zaten baktığı için sıkıntı değil.
ağlasan ne olur ya?
Yani değiştirmedi.
Bir, iki.
Dur, hayır dur.
Ya kıvırıcı sen yapmıyorsun. Maskara.
Arkadaşlar kirpik kıvırcısı doğru cevap.
Evet.
Sen kirpik kıvırıcı şu
Doğru cevap
Yapmıyorsun mu?
an kullanmıyorsun bile.
Evet.
Benim genel olarak hatta kirpik kıvırcısını edit yapıp size atmıştım Hülya.
Tam da şu aralar kullanmıyorsun.
Ağlıyorsun, ağlama. Arkadaşlar her şey bakıyorsun nasıl kirpik kıvırcısı ağlıyor şu an. Düzgün konuş ayrıca.
Evet. Cevap skor
Tuba dokunma, ben bu sefer kendim yapacağım.
Hayır.
Bak döverim seni
skor beş
Hayır.
ya.
Sen de beni kendim... Sen çok...
beş iki oldu skor.
Arkadaşlar şu an skor beş iki. Bakın nasıl yeniliyor görüyor musunuz? Çek elini çek.
Ama çok sokma bak.
Bir.
Geçenkinde çok abarttım. Tuba.
Tamam hadi. Ya ya. Kastı kafasını ya.
Tamam zaten kızın maşallah abdest aldı şimdi.
Gerçekten her seferinde başka bir yerim şey yapacağım.
Arkadaşlar ben kendime güvenmiyordum ama sanırım ben kazanacağım bu gidişle. Benim hakkımda hiçbir şey bilmiyor fark ettiğiniz üzere.
Allah.
Ama
Hülya'nın zor sorusuna denk geldik.
Benim sorularım iyi zor bak.
ama olmaz ki.
Sen hangisini soruyorsun?
Şimdi Hülya iyi kapat cevabını da.
Tamam dur güzelce şey yap güzelce.
Bence bir tık zor bir soru. Çünkü noktasına virgülüne her şeyine kadar yazmanız gerekiyor. Hülya'nın dördüncü sorusu. Hülya'nın L G S yüzdelik dilimi ne?
<laughs> Ben bunu nereden bileyim?
Virgülüne bunu söyledi ama vir...
Ben seninkini biliyorum.
Ne?
sıfır doksan.
Ha yüzdelik dilimi mi soruyorsun? Ha ben de puan sandım ama onu da bilmiyorum.
Evet, yüzdelik dilimi.
Daha zor.
E, puanı da dört yüz elli beş miydi?
Kimin?
Yo dokuz, elli dokuz.
elli dokuz tamam.
Kimin? Hülya'nın mı?
İlk hatta elli beş geldi üzülmüştüm. dört puan eklendi, elli dokuz oldu.
Evet evet. Oha ya bu, bu beni daha çok tanıyor ya senden.
Bu demen de kırdı yalnız.
Betül Gökçe sekiz A.
Bir dakika.
Ama nesi?
Bir şey söyleyeceğim.
sekiz dedim.
sekiz değiliz bu arada.
Ee, e, o şeyden sonra sıfır virgül bir şeyden sonra bir şey yazmam yeterli mi? İki sayı mı yazacağım?
İki sayı.
Neyse o. Neyse o.
Atacağım ama ben bunu bilmiyorum.
Cevap beş iki şu an. E, soru pardon.
bir, iki, üç, sıfır virgül altmış dokuz.
bir, iki, üç. Oha, ne yaptın Tuğba?
Tuğba ne yaptı?
Aaa yani altı yazacaktım. altı virgül dokuz yazacaktım.
iki.
Oha, o da kötü.
Ben hep salağım ha.
iki doksan beş.
iki doksan.
Ben, ben çok yanlış anlıyorum.
Ben
Ben, ben kendime daha iyi yazdım.
e, beş üç oldu durum.
Bana salak mı demeye çalışıyorsun?
Hayır.
Ha, bu benim doğru.
Arkadaşlar ben yine sıfırdan sonrasını yazmaya çalıştım. altı virgül dokuz yazacağım, sıfır virgül dokuz yazdım. Neyse o da yanlışmış zaten değil mi?
Al, alalım, alalım gözlüğünü.
Kaç mı?
iki doksan beş.
iki doksan. Bilemezdim zaten neyse. Ben bunu nereden bileyim ama haklı mıyım?
Ben seninkini niye biliyorum?
Bilmeseydin bana ne? Sordun mu?
Biliyorum ama.
Sormadım.
Bilmiyorum, belki de sordum.
Evet arkadaşlar ben beşim, Hülya üç.
İyi batır bakalım.
Hadi bakalım.
Sok, sokacak mısın?
Yok.
Oha gerizekalı.
Oha.
Hülya salak.
Sen bana o ikincide çok kötü yaptığın için ya.
Ya. Ya Hülya anlatayım. Ba- başıma aşağı devirseydin yani.
Şalı, şalının yarısı ıslandı ama neyse devam et. <laughs> Devam ediyorum.
Arkadaşlar şu an adaletsizlik oluyor. Hem soru çok zordu hem de çok...
Senin zor soruların var. Üzülme.
Şu an böyle mi devam edeceğim şu an?
sıfır altmış dokuz ne bari düzgün sor.
Böyle mi devam edeceğim? Ama ben kabul etmiyorum.
Evet.
Ya neyi kabul etmiyorsam ya.
E, hazırsanız beşinci Tuğba'ya geçiyorum.
Benim mallığım tuttu bugün ha. İki soruyu da salak salak yanlış yaptım.
Be Tuğba'nın sorusu mu şimdi?
Evet. Tuğba'nın beşinci sorusundayız. Hazır mısınız?
Tamam, hazırız.
Ben çok tipsizim ya.
Tuğba'nın en sevdiği tatlı nedir? Sakın bakmıyorsun.
Bu biraz zor.
Bunu biliyor muyum?
Bilemem.
Bu biraz zor ama. Bunu biraz düşünmem lazım. Bakma. Sakın bakma gibi açtım. Arkadaşlar bu... Aa, telefon biraz düşmüş.
Ha, bir tık düşmüş evet.
Bu biraz zor bir soru. Bunu biraz düşünmesi lazım.
Üç.
iki, bir.
iki, bir. Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Evet doğru.
Bunu bilmeseydin yani olmaz. Ayıp olurdu.
Bana sordu ama ben söylemedim bu arada.
Evet.
Onlar beni görmediler.
Tamam arkadaşlar skorumuz beş dört. Devam ediyoruz.
Tamam, şimdi sıra bende.
Evet beş dört. Evet Hülya'ya geldik. Hülya'nın beşinci sorusundayız. Ee, bu bir tık Hülya ile alakalı değil ama senin de öyle soruların olduğu için saydım sorudan.
Ha.
Tamam.
Hülya'nın annesinin en yakın arkadaşı kim? B F F olarak adlandırdığı.
İsmini yazan değil mi sadece?
Evet.
Yazdım. üç, iki, bir.
Dur bir dakika, hayır. üç, iki, bir.
Zehra.
Zeynep. Ya.
Yakın yere. Zeynep, Zehra birbirine yakın isimler ama
Evet, Zeynep diye hatırlıyordum. Ama ben annesine yakın arkadaşı nereden bileyim? Benim annemin yakın arkadaşı bilmiyorsun.
Sibel.
Ne alaka ya? Arkadaşlar of. Çok saçma sorulardı ben.
Ama ben sürekli bahsettiğim için sürekli bahsediyorum.
şu an beş beş oldu değil mi skor?
Hayır. Hayır beş dört.
Daha demin beş dörttü.
Kaç? beş dört.
beş dört.
Beş, dört.
Skor.
Hülya daha dünkü kadar sokma.
<laughs> Korkma.
<laughs> Hadi gel. Dur. Burnuna mı sokacaksın sadece? Adam bak o kadar yapmayacağım. Hadi. Tamam.
Ağlayacak sanki.
Gerçekten dünyanın sonu sanki.
Kameralar oynuyor. Evet.
Ben sana göstereceğim. Neyse arkadaşlar hala kazanmaya devam ediyorum yani.
Evet.
O açıdan bakalım.
Evet, beş dört.
beş dört ben öndeyim.
Şimdi Tuğba'nın altıncı sorusundayız. Tuğba'nın kariyeri e, kaçıncı sınıfta başladı? Ya da kaç yıldır kariyer, pardon.
Kaç yıl?
Kaç yıldır? İkisi farklı.
Tamam.
Hayır.
E, Tuğba kaç yıldır kariyerde okuyor?
Hayır şöyle. Tuğba şu an kaç, kariyerde kaçıncı yılını okuyor?
Bu seneyi de sayıyor muyum dokuzu?
Aynen işte. Evet.
Evet kaçıncı yılını okuyor diyor yani.
Tamam.
Bir dakika ben de bir daha bir sayayım.
üç, iki,
Hazır mıyız?
Hayır dur ya bir dur.
Oha sen beş.
bir, iki, üç. Beşinci yılı.
Evet, doğru.
Tamam doğru.
Durum beş beş mi oluyor şimdi?
Evet arkadaşlar şu an beş beş eşitiz.
Evet berabere. Buradan döndürürüm bence.
Göreceğiz bakalım.
Hazır mıyız?
Şimdi benim.
Hülya'nın altıncı sorusundayız. Hülya'nın en sevdiği çizgi film.
Tamam bunu biliyorum.
üç.
Dur. üç, iki, üç. Sünger Bob.
Sünger Bob evet.
Evet, altı, e,
Hayır.
altı beş.
altı beş.
Evet. altı beş.
Evet, altı beş.
Ben altıyım, Hülya beş. Devam ediyoruz.
Evet. Tuğba'nın yedinci sorusunda. Tuğba'nın dayısının evleneceği kişinin adı nedir?
Çok basit ya.
Ne? Nasıl biliyorsun?
Tuğba.
Biz bunu zor soru olarak
Bilme. Hayır.
Abi aşırı basit ya.
Ya nasıl bildin?
biz bunu zor soru diye yazmıştık.
İnşallah yanlış bilmişsindir. Tamam.
Aman doğru bilmişler açılır.
bir, iki, üç, iki, bir.
Gizem. Abi her gün dayını bahsediyorsun zaten, bunu bilmesem ayıp yani.
Ay bir tık yukarı, A bir tık aşağı şey oldu.
Ama arkadaşlar bu sayılmaz.
altı altı.
Nasıl bildin?
Ne sayılmaz ya?
Neyse arkadaşlar altı altı. Evet Hülya direkt gösterme. Bir bekle ben Hülya Betül üç iki bir deyince göster.
Hülya'nın yedinci sorusundayız. Hülya'nın en sevdiği e, okul yılı. Yani kaçıncı sınıf?
Ha bu kolay.
Hazırsanız başlıyorum.
Dur bekle başlama. Hazır değilim.
üç, iki, bir. Döndürün.
sekizinci sınıf.
yedi.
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 yedi yazıyor burada.
Ben sana hep bahsettim.
Burada şike var. Burada şike var.
Hatta Tuğba diyordu ya prime, prime dönemim altı diye.
Bu yıl sürekli se...
Ben de diyordum ki benimki yedi. O da diyordu ki ben yediyi hiç sevmiyorum diyordu. Hatta Kemal Hoca işte beni sınıftan atıyordu falan filandı. Hiçbir şey söyleyemezsin yani. Ve ben bunu, Betül sen bunu biliyor muydun? Sana sorsam bunu yedi der miydin? Bence derdin.
Diyebilirdim.
Ben sekiz derdim.
Abi ben sekizi seviyorum da.
yedi diyebilir. yedi derdim çünkü biz yedide aynı sınıftaydık. O sürekli bana diyordu ben yediyi çok seviyorum. Benim bütün uçlarımın düş
Evet yediyi çok seviyorum ben.
Şike şike.
düşmesini hatırlıyorum.
Ha Tuğba kafası suya sokacak, ben unuttum ya.
Durumu da söyleyelim. yedi altı.
Arkadaşlar.
Hülya yedi bir puan önde şu an.
Evet. Bak döndüreceğim burada işte. üç, iki, bir.
Tamam, bu sefer ortalama bir batırış gerçekleşti.
Çok komik ya.
Seni yanlış yapacağın anını dört gözle bekliyorum.
Tuğba ben sana abartarak sokmadım mı?
Sus ya.
Gerizekalı.
Arkadaşlar şalımın durumunu.
Çok eğleniyorum ben.
Ben de çok eğleniyorum şu an.
Tuğba'nın sorusunda, Tuğba'nın yedinci sorusu, e, sekizinci sorusundayız. Ee, Ömer nerede yaşıyor?
Zor.
TikToker olan Ömer.
Ya abi nasıl hepsini biliyor ama hayır kabul etmiyorum. Dur bekle bakma.
Abi zorlayın biraz ya lütfen.
Ben bunları zor diye düşünmüştüm. Niye bildi? bir, iki, üç. Viyana.
Viyana. <laughs>
Evet arkadaşlar sekiz altı.
Sor Betül sor.
Zor mu bu soru? Öyle bakıyorsun.
Benim sorularım zorsa iyi zor.
Ya ama sen çok ama sen niye şey yaptın?
Sen, sen onuncu sorunu yazmamışsın bu arada. onuncu sorun yok. Ben sana zor bir tane onuncu soru, onuncu soru şey bulayım onu.
Ha tamam.
Evet. Hülya, e, Hülya'nın sekizinci sorusundayız. Ee, Hülya'nın en sevdiği film türü nedir?
Ama bilemiyorsan da artık konuşmayalım yani.
İki tür var zaten. Yani ikisinden birini de yazabilirsin.
Daha bunu sana dün söyledim Tuğba.
Tamamdır.
Daha dün. Bunu bilemiyorsan.
Devam ediyor değil mi? bir, iki, üç.
Evet, ediyor.
Aksiyon gerilim.
Korku gerilim. Aksiyon ben ne zaman sana seviyorum dedim.
Tamam aynı şey.
Tamam hadi gerilimden kabul edelim mi?
Tamam, gerilimden kabul edelim bu seferliğine.
O da bu seferlik yani.
Tamam arkadaşlar.
İyi günüme de.
sekiz yedi. Devam ediyoruz.
Evet, yani normalde e, buraya Hülya korku ve gerilim yazmış seçenek
Tamam
Korku gerilim ikisi de.
olarak.
aynı şey işte aynı.
Gerilim yazdığı için aksiyonu görmezden geliyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
sekiz yedi durum. Şimdi sıra e, Tuğba'nın dokuzuncu sorusunda. Tuğba telefonu nasıl kırdı?
Bunu olayını mı anlatayım yani? Direkt ben bunu kendim söylesem, sen şey desen.
Hayır bunu direkt hayır kabul etmiyorum. Ben oraya yazdıysam sen de yazacaksın.
Hayır ben anlatsam Tuğba doğru ya da yanlış dese diyorum buraya yazmak.
Hayır. Hayır kabul etmiyorum.
Yok. Yani kısa bir şekilde yazabilirsiniz.
İyi tamam.
Zaten kısa bir cevap yazmış.
Bunu ayrıntılı ve aynı aynı cümle olması gerekiyor.
Ya he he ya. Sus be.
Evet. Ay bu burada buradaki değil arkadaşlar. Oha ya tüm olayı mı anlatıyorsun?
<laughs> Evet.
Hayır ya öyle değil ama.
Tamam, olayı, o, olayı bir dakika, bir dur, bir dakika.
Abicim şimdi sen çirkeflik yaparsan ben ne yapacağım?
Olayın içerisinde senin cevabını yazıyorsa sıkıntı yok.
Tamam.
Ama senin cevabını olayın içinde yazmış. Ama burada bir ayrıntı var. Mesela onu oynayacaksın değil mi?
Evet, evet onu oynayacağım.
Ve o onu bilemeyecek bence.
Arkadaşlar ben bu tur bende. Sakin olun.
Ee, Hülya, şeytan ayrıntıda gizlidir. O yüzden dikkatli yaz.
Evet. Bu tur bende yani. Sakin olun.
Tamam yazdım. <clears throat>
Zaten en
İçerindeki o bir cümle varsa kabul edeceğim. Hadi Betül.
üç, iki, bir.
Evet, üç, iki, bir.
Üzerinden servis geçti.
Evet servis geçecekti.
Oha. Yazmış.
Yürürken servis geliyordu. Sonra hızlıca geçmek zorunda kaldılar. Esra takıldı. Tuğba dedi ki neye takıldın?
Her şeyi dedim ya, her şeyi.
Esra taşıdı galiba dedi. on dakika yürüdüler. Esra Tuğba'nın telefonunu kullandı. İstedi servis yokluğunu.
Kullanmak istedi. Sonra bunu fark ettiler.
Sonra yokluğunu. E servis geçti nerede?
Abi Onu mu yazdı? Her şeyi yazdım ya.
Demiş ama üzerinden servis geçti yazmadın mı?
Yok hayır. Diyor ki Esra ile yürürken servis servis geliyordu.
Hayır demedim.
Arkadan servis gelmesinden bahsetmiş. Üzerinden servis geçtiğinden bahsetmemiş.
Ben asla kabul etmem. Tüm olay noktasından virgülüne kadar dedim.
Ama şimdi şöyle, üzerinden araba geçtiği niye yazmadın?
Bak yokluğunu fark etti diyor. Ee?
Tam yokluğunu fark ettiler işte. Yok telefon düşmüş, yok üzerinden servis geçtiğini biliyorum ben.
Hayır bu sen o anı anlatmışsın. Telefonun telefon nasıl kırıldı? Servis geçip de kırıldı yani.
Ben servis geçtiğini biliyorum.
Ben A yüz bire gittiğim için telefon kırılmadı ki. Telefon servis üzerinden geçtiği için
Tam
Hülya üzerinden...
kırıldı.
arkadan servis geliyordu, dedi ki e, Tuğba da hızlıca geçelim dedi. O arada telefonunu düşürdü. Nasıl olsun?
E sonra ne oldu? Düştüğü için mi kırıldı? Servis geçtiği için mi?
Hayır, üzerinden ser bak servis.
Yaz, yaz.
Tuğba beni sinirlendirme, ben bunun böyle olduğunu
Bir dakika.
Kabul
Reji
biliyorum.
etmiyorum.
olarak, reji olarak karar merkezi ben benim.
Hemen bekliyoruz.
Evet.
Reji.
Şimdi o cevap alabilir miyim?
Her şeyi yazdım ben.
Üzerine alabilir miyim?
Her şeyi yazdım ya. Olamaz böyle bir şey. Çirkefliğim.
Ya şimdi ben, ben bu soruyu kabul etmiyorum pek. Niye? Hemen ayrın, hemen ayrın, hemen ayrın, hemen ayrıntısı falan güzel ama burada özellik üzerinden araba geçmesi. Ben biz orada senin üzerinden araba geçti yazmanı bekliyorduk.
Evet.
Servis geçti bile dememişsin.
Servisi bulmuşsun da geçtiğini söylememişsin.
Evet, keşke servis geçti de. Çünkü o bize sürekli şey dedi ya, arabanın e, şey telefon üzerinden araba geçti, telefon üzerinden araba geçti diye.
Evet.
Onu deseydin kabul ederdim.
Arkadaşlar dedim bu tur benle. sekiz sekiz bu arada.
Salak salak şeylerimiz ya.
Yine eşitledik durumu.
Çıkar gözlüğünü.
Tuğba çok çok yapmayacaksın.
Nefesini nefesini iyi al.
Ben sana çok yapmadım.
<laughs> Görülüyor buradan.
Tuğba on, o öcümü almak için ilk sen yapsaydın.
Tamam işte.
Bir.
Bir dakika kafana sıkarsan valla daha da sokarım.
Oha! Oha! Su taştı bu arada. Onu da göstereyim.
Arkadaşlar.
Suyu taşırdılar.
O hayalimdeki <laughs> sokuşu gel. Buradan sonra benim yanlış yapmamam gerekiyor.
Sen bir yan, sonuncu soruyu yanlış yapacaksın. Her şeyin üzerine iddiasına girerim ki sonuncu soruyu yanlış
Evet, o bir tık zor bir soru çünkü. Onu ben de bilmiyorum.
Ama sen kendini sıkacaksın diye ben öyle yapmıştım.
Ha şimdi şimdi sekizinci sorumuz.
Burası da ıslandı bu arada.
Evet, şimdi Tuğba'nın onuncu.
Aşırı sinirliyim şu an, bir an önce sor şunları.
Tuğba, senin onuncu sorun yok şu an.
Tamam, çok zor bir soru soracağım şimdi.
Şu an benim dokuzuncu sorumda mıyız?
Ama evet.
Arkadaşlar şimdi benim sonuncu sorumu yazmayı unuttuğum için sonuncu soruları iptal ediyoruz. Şu an Hülya'nın dokuzuncu sorusunu soracağız. Yani son soru. Ben bilirsem kazanıyorum. Bilemezsem Hülya kazanıyor.
Evet.
Evet, durum eşit.
Yani final turu.
Evet. Evet, biraz gerginiz ama
Çok gerginim.
Ben hiç gergin değilim.
başlıyoruz.
Hadi.
Hülya'nın son sorusunu soruyorum. Bana yapılmasından en nefret ettiğim şey demiş Hülya. Yani Hülya'nın ona yapıldığında en çok rahatsız olduğu. Bakmıyorsun. Gördün mü bir şey?
Tamam. Bir dakika bunu düşünmem lazım. Düşünme süresi tanıyın bana.
Tamam.
Eğer diğer soru çıkarsa aşırı çok kır şey yaparım, üzülürüm.
Eğer bu eğer doğru yaparsa bunu Ee, hayır.
Ben ezik, aşırı ezik olacağım çünkü çok büyük konuştum, bir daha var.
Hayır. Bilmiyorum, okuyamadım. Ee, ikinci yazacağını ne yazacaktın? Onu da söylemeden önce.
Yanlış mı yani?
Hayır hayır bilmiyorum. Bakmadım ben senin yazdığın şeye. üç, iki, bir de demeden önce şeyi de söyle. Yazacağın diğer şeyi söyle. Bakalım ne diyecektin normalde?
Hayır, söyledikten sonra diyeyim.
Hayır hayır. O zaman cevabı öğrenirsin.
Hayır, hayır, olmaz.
Şimdi söyle bakalım.
Arkadaşlar yemeğin alınması diyecektim. Tamam, yanlışmış. Bir.
üç, iki, bir. Açın bakalım.
Telefonunu karıştırmış.
Üzerime iftira atılması.
Ne alakası var?
Çok ay- benim en nefret ettiğim şey bu.
Ne alakası var? Bir yerlerinden uydurmuşsun.
Ben sana bunu kesin söylemişimdir. Mesela bak arkadaşlar, bu iftira oluyor mu bilmiyorum ama mesela annem evde, bak seni var ya gebertirim ha.
Tamam, anlat cümleni.
Seni gebertirim. Mesela ben telefonumu kullanırken annem içeriden bana Hülya telefonumu sen aldın sen getir dese ben kriz geçiririm. Ben almadım diye.
Bunu şu olaya örnek gösterebiliriz. Hülya derste sürekli hocalar onu uyardığında hocam ben yaptım ki
Hocam ben ne yaptım ya?
Evet ben bir şey <laughs> yapmadım çünkü.
diyor. O da iftiraya ne kadar bir tepki gösterdi.
Çok korkuyorum şu an. Yani bunu yeter.
Burayı büyüt, tamam mı? <laughs> Çok komik.
Başında ben ne dedim? Ben kazanacağım dedim.
Ama ama yine de
İftira atması ne alaka ya?
Abi üzerime iftira atılması benim hassas noktam.
ben ben yine de şunu kabul ediyorum. Yani ikiniz de birbirinizi yeteri kadar tanıyorsunuz bence. Çünkü durumu sekiz sekizden hani bir puanla kazan, e, kaybetti Tuğba.
Evet. Evet.
Ben en salak sorularla
Ama en son sorusunda söyleyeyim mi? Süre sokmadan önce? Zaten süre sokulduktan sonra Hülya'nın çamaşır makinesinde yıkanan telefonun modeli ve markası.
Ne? Söyle. Son sorusunu söyle. Samsung
Modeli.
modeli A beşti ya.
C yedi.
<laughs> Yaklaşamadım.
Attım.
Ama belki Samsung'dan kabul edebilirdim. Ben sana dedim son soruyu alalım diye ama bu istemedi.
Tamam.
Hadi.
Bir, iki, üç. Oo.
Hemen havlu getirelim Tuğba'yı. <laughs> Tanısaydın beni ya. Abi hiç tanımıyorsun ya.
İftira atılmasını nereden bilebilirim? Geri zekalı.
Salak, ben bunu sana söylememiş miyimdir sekiz sene boyunca?
Arkadaşlar şansına kaybettim. Şu an ya bugün salaklık benden yanaydı. Çünkü bir dakika şu şekilde doğum gününü Ağustos'un sekizi Ağustos'un sekizinci ay olmamasından o Ağustos'un sekizinci ay olduğunu bilmememden dolayı kaybettim.
<laughs> sekizinci ay.
O yüzden şu an hani eşit olabilirdik. Ama Hülya kazandı.
Hülya'yı tebrik ediyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, ben kazandım sekiz senemizi. Ben verimli kullanmışım ama bu hiç umurumda değil.
Tamam benim mut Hayır benim benim mutlu olmam gerekiyor. Hülya beni tanıyormuş yani. Teşekkür ederim. Gel bir sarılalım.
Benim mutsuz olmam lazım aslında değil mi?
Gel sarılalım.
Sen hiç beni tanımıyorsun çünkü.
Arkadaşlık kazandı en son. İkisi de duşa gitmesi lazım ama.
Evet getir. Evet şu saçma yağlı gibi duruyor ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyunun kazananı da Hülya oldu.
Görüşürüz. Evet ben kazandım.
Bu kadardı. Görüşürüz. Bye.
Ay.